Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat fiil yoktur şeklinde sorumuz. A. Şehrimizin görülesi yerlerini gezdirmek istiyorum size. Evet, sıfat fiil eklerimiz anası mezar dikecekmiş şeklindeydi. Buradaki esi bir sıfat fiildir. Evet, nasıl yer? Görülesi yer derken evet, vardır. B. Anlatılanları çabuk kavrayan zeki bir çocuktu. Nasıl zeki bir çocuktu? Anlatılanları çabuk kavrayan zeki bir çocuktu. Evet, bu bir sıfat fiildir. C. Görünen köy kılavuz istemez. Hepimiz biliyoruz bunu. Evet derken buradaki en yine anası mezar dikecekmişten. B seçeneğinde olduğu gibi aynı ektir yine. Sıfat fiil ekidir. Evet, D. Vakti geldiğinde sizlere her şeyi anlatacağım. Şimdi burada dik eki var fakat şöyle düşüneceğiz bunu. Zarf fiilde de dığında diğinde diye bir ek var. Bununla karıştırmayacağız. Geldiğimde demiyor. Geldiğinde deniliyor. Dolayısıyla dığında diğinde evet bir zarf fiil ekidir. Bu sebeple bu bir sıfat fiil değil de bir nedir? Zarf fiildir. Doğru cevabım D seçeneği. Buna göre cümlelerinin hangisinde adlaşmış sıfat fiil vardır? Evet, öğrenciler koşar adımlarla bahçeyi boşalttılar deniliyor. Evet, nasıl adım diye sorduğumda koşar adım diyorum. Buradaki anası mezar dikecekmişteki ar'dır. Dolayısıyla sıfat fiildir. Evet, sıfat fiildir ama isim unsuru olduğundan dolayı evet nedir? Adlaşmış değildir. Bu sebeple eliyorum. Evet, 2. Sabahtan sonra çıkmaz sokağa girdik. Evet, nasıl sokak? Çıkmaz sokak. Buradaki maz yine sıfat fiil ekimdir benim. Evet, bakacak olursak yine bir isim olduğu için ne diyorum? Adlaşmış sıfat bulunmamakta. 3. İstediğini söyleyen istemediğini işitir. Buradaki söyleyen derken en bir sıfat fiildir. Evet, nasıl kişi diye soramıyorum çünkü isim yok burada. Dolayısıyla burada adlaşmış bir sıfat fiil vardır. İstediğini söyleyen kişi, nasıl kişi diye sorup evet söyleyen cevabını alacaktım. Ve buradaki yine sıfat fiil olacaktı tabii ki. Evet, bu da bir ne olacaktı? Sıfat görevinde kullandıracaktı fiilimsi. Ama kişiyi ne yaptı? Söyleyenin içine attık. İstediğini söyleyen istemediğini işitir. İstediğini söyleyen derken istediği istediği kelimeyi diyelim. Şöyle bunu da dememişiz. Dolayısıyla istediği kelimeyi de dememişiz. Çünkü Evet, buradaki dik bir sıfat fiildir. İstemediğini derken buradaki dik yine bir sıfat fiildir. Yine istemediği kelimeyi dememişiz. Neyi demişiz? İstemediğini demişiz. Dolayısıyla ismin yerini tuttuğu için buradaki sıfatlar adlaşmış sıfat fiil vardır. 3 numaralı cümlemizde. Doğru cevap C seçeneği. Bu saatten sonra ancak geçen yıllarıma yanarım. Evet, nasıl yıllar? Yıllar isimdir. Evet, geçendeki en ise bir sıfat fiil ekidir. Adlaşmış sıfat yoktur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat fiil yoktur şeklinde sorumuz. A. Haberi alır almaz eve koştu. Evet, şimdi burada dikkat edecek olursak R nokta nokta maz bulunmakta. Buna bakacak olursak bir zarf fiil ekimdir. Evet, bu. Bu sebeple sıfat fiil bulunmamakta A seçeneğinde. Doğru cevabım A'dır. B. Derse odaklanan öğrenci zili duymadı. Buradaki an eki evet bir sıfat fiildir. C. Yaşadıkları tüyler ürperticiydi. Evet, adlaşmış sıfat fiil var. Yaşadıkları dık burada sıfat fiildir. Evet. D. Yıkanan kıyafetlerini dolaba kaldırdı. Nasıl kıyafet? Yıkanan kıyafet. Buradaki an yine B seçeneğindeki aynı ektir. Sıfat fiildir. Ama A seçeneğinde sıfat fiil değil de bir zarf fiil bulunmaktadır. Buna göre mış eki aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat fiil eki olarak kullanılmıştır? Evet, mış eki hem bir kip eki hem de bir sıfat fiil eki olarak kullanılabiliyor. Yani bir çekimli fiil eki, açıklamamızda bunu diyor. Veya bir sıfat fiil eki olarak kullanılabiliyor. Bunların ikisini birbirine karıştırmamak gerekiyor. Çünkü bunların ikisi de farklı kavramlar. A. Ödevlerini bitirmiş, odasını bile toplamış derken buradaki miş nedir? Evet, mışlar, mişler bir evet, kip eki olduğunu gösteriyor. Eylemin ne zaman yapıldığını bildirmiş bana. Duyulan geçmiş zaman kip ekidir. Sıfat fiil değildir. Evet, B. Sınavda bizim öğrencilerimiz dereceye girmiş derken yine aynı şekilde buradaki miş, evet, eylemin ne zaman yapıldığını bildiriyor ve duyulduğunu bildiriyor bana. Yine bir kip ekidir. C. Çoktan özür dilemiş yaptığı hatalar adına. Evet, özür dilemiş derken buradaki miş yine bir kip ekidir. Evet, bunu diyorum. D. Yıkanmış kıyafetleri ütülemeye gönderdi. Evet, nasıl kıyafet diye sorduğumda evet, yıkanmış kıyafet cevabını alıyorum. Buradaki mış bir sıfat, evet, fiil ekidir. Aradığım seçenek D seçeneği. Sıfat fiillerin nitelemiş oldukları isim düştüğünde sıfat fiiller adlaşır. Bu durumda bunlar hala fiilimsi olmaya devam eder. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu açıklamaya örnek adlaşmış sıfat fiil vardır? Evet, A. Eskiyen eşyaları depoya kaldırdık. Evet, eşya, nasıl eşya? Eskiyen eşya. Burada bakacak olursak, evet, sıfat fiilin nitelemiş olduğu isim var. Dolayısıyla adlaşmış, evet, sıfat Evet, adlaşmış sıfat yok diyorum. Dolayısıyla eliyorum A'yı. B. Sınıfı geçemeyen öğrencileri sınav yaptık. Evet, öğrenci isim burada. Nasıl öğrenci? Sınıfı geçemeyen öğrenci. Buradaki en sıfat fiil ekidir. Ama yine adlaşmış sıfat yok çünkü ismi nitelemiş. C. Geziye gidenlerin listesini çıkardık derken buradaki en eki evet bir sıfat fiil ekidir. Ama buna bakacak olursak geziye giden öğrenciler dememiş. Evet, geziye giden öğrenciler evet dememiş. Bu sebeple buradaki en bir sıfat fiil ekidir ama adlaşmış bir sıfattır. Çünkü isim unsurunu nitelememiş. Doğru cevabım C'dir. Kitapta altı çizilmedik cümle bırakmamış. Evet, nasıl cümle dediğimizde altı çizilmedik cümle. Buradaki dik bir sıfat fiildir. Bir sıfat fiil ekidir. Ama adlaşmış sıfat yine bunda da yoktur. Çünkü cümle isim unsuru vardır yani. Öpülesi elleri nasırlaşmış da atasözündeki sıfat fiil bir sıfat tamlaması oluşturmuştur. Buna benzer bir kullanım aşağıdakilerin hangisinde vardır? Evet, sıfat fiil eki şuradaki esi nasıl el, öpülesi el. Yakalanan suçluları polis sorguya çekti. Evet, suçluyun altını çiziyorum. Bu bir isim, eldeki gibi. Evet, nasıl suçlu? Yakalanan suçlu. An sıfat fiildir. Evet, burada sıfat fiil ne yapmış? Bir sıfat tamlaması evet oluşturmuştur. Doğru cevabı evet A seçeneği. B. Sınava katılanlara çeşitli hediyeler verildi. Evet, burada adlaşmış sıfat fiil bulunmakta. Dolayısıyla evet adlaşmış sıfat bulunmakta. Sıfat tamlaması yok. C. Öğretmen derse gelenlerin yoklamasını aldı. Evet, yine adlaşmış sıfat bulunmakta. Sıfat tamlaması yok. D. Söylediklerini hiçbir zaman unutmadım. Evet, söylediğin sözleri dememiş, söylediklerini demiş. Yine adlaşmış evet sıfat var ama sıfat tamlaması bulunmamakta. A seçeneğinde vardır. Bu açıklamaya göre aşağıdaki atasözlerinden hangisinde sıfat fiil yoktur şeklinde sorumuz. A. Allah uçamayan kuşa alçacık dal verir denilmiş. Evet, buradaki an bir sıfat fiildir. Sıfat fiil vardır. B. Akıllı köprü arayıncaya dek deli suyu geçermiş derken, evet arayıncaya dek burada önce ince bir nedir? Zarf fiildir. Sıfat fiil bulunmamakta. Bu sebeple buradaki miş de bir nedir? Çekim ekidir. Bir sıfat fiil eki değildir. Doğru cevabım B seçeneği. Burada sıfat fiil yoktur.
C. Danışan dağ aşmış, danışmayan düz yolda şaşmış derken, evet buradaki an bir sıfat fiil eki. Danışmayan derken yine buradaki an bir sıfat fiil ekidir. Mış çekimli fiil. Evet, mış çekimli fiildir. Ama sıfat fiil vardır. Eledim. Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez. Evet. Nasıl yer? Kaz gelecek yer. Evet, buradaki ecek acak bir çekim eki değil, bir sıfat fiil ekidir. Evet, bu sebeple D seçeneğinde de vardır ama B'de yoktur. Acak, ecek eki aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı bir işlevde kullanılmıştır? Evet, acak ve ecek eki tıpkı miş eki miş ekinde olduğu gibi bir kip eki olarak, yani bir çekim eki olarak da kullanılabilir. Bu durumda karıştırmamalıyız sıfat fiil eki olan ecek acakla. A. Yapılacak çalışmaların projesini oluşturuyoruz. Şimdi ecek acak burada sıfat fiil görevinde kullanılmıştır. Çünkü neden? Bir sıfat tamlaması oluşturmuş. Nasıl çalışmalar? Yapılacak çalışmalar ismi nitelemiştir. Bu sebeple evet, acak burada sıfat fiil görevinde. B. Tatilde okuyacaklarımın listesini hazırladım. Evet, burada şu kelime adlaşmış sıfat olarak kullanılmış. Ancak yine burada okuyacağım kitapların dememiş, okuyacaklarımın demiş. Acak yine bir sıfat fiil ekidir. Evet, C. Sizi unutmayacağım, her daim hatırlayacağım söylediklerinizi derken, evet, eylemin ne zaman yapılacağını bildiriyor. Evet, eylemin ne zaman yapılacağını bildirdiği için burası bir kip ekidir. Yani evet, bir çekim ekidir. Bu sebeple C seçeneğinde farklı bir görevde kullanılmıştır. D. Söyleyeceklerini aklında tut, geliyorum birazdan derken, evet, söyleyeceğin sözü dememiş. Bu sebeple bu kelime adlaşmış bir fiildir. Özür dilerim, adlaşmış bir sıfattır. Buradaki ecek de yine bir sıfat fiil ekidir. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde sıfat fiil kullanılmamıştır şeklinde sorumuz. Evet, bire bakalım. Yaparak, yaşayarak öğrenmeye dayalı. Evet. Eğitim öğretim etkinliklerinin bireyi özgür ve özgün düşünce geliştirmeye yönlendirdiği düşünülmektedir. Evet, burada baktığımızda şu altını çizdiklerimde bazı yerlerde evet zarf fiil var. Örneğin zarf fiil bunlar. Sonra öğrenmeye derken isim fiil, geliştirmeye derken isim fiil, yönlendirdiği derken ise sıfat fiildir. Yani sıfat fiil var bir numaralı cümlemizde. Yaratıcı düşüncelere sahip bireylerden oluşmuş toplumların varlığı ise, evet kısa keseceğim. Şurada sıfat fiil bulunmakta. Dolayısıyla 2'yi de geçiyorum. Vardır. Evet, 3. Eğitim öğretim ortamlarında geleneksel anlayışların dışında evet, isim fiili var. Bir yaklaşım olarak zarf fiil var. Yaratıcı dramanın burada zaten fiilimsi aranmaz. Katılımcı merkezde oluşu yeni öğrenme tekniklerine de olanak sağlamaktadır. Evet.
Öğrenme derken isim fiil var ama sıfat fiil bulunmamakta. Bu sebeple doğru seçeneğim evet nedir? C seçeneği. 4. Çocuğun eğitiminde yaratıcı çalışmaların isim fiil gerekli ise herkesçe kabul edilen bir gerçektir. Evet, buradaki en bir sıfat fiildir. Bu sebeple sıfat fiil kullanılmıştır. Güvenilir bir insana benzemiyordu yeni komşumuz Mahmut Bey. Evet, bu cümledeki fiilimsinin Türkçe özdeşi aşağıdakilerin hangisinde vardır şeklinde sorumuz. Evet, bakalım nasıl bir insan, güvenilir bir insan derken, evet buradaki ir, anası mezar dikecekmişteki, evet buradaki ar, er, evet ır, ir olarak kullanılabilir cümlelerimizde, kelimelerimizde. Bu sebeple bakalım nasıl bir insan, güvenilir bir insan. Buradaki ir bir sıfat fiil ekidir. Evet, sıfat fiil arayacağım. A, eline kalemi alan her yazar ödül peşinde derken an bir sıfat fiil ekidir. Bu sebeple Türkçe özdeşi A seçeneğindedir. B, yarından itibaren herkesin önlem almasını istiyorum derken buradaki ma bir isim fiil ekidir. C, saatlerce bakışır, uzun uzadıya konuşamazdık derken evet burada bakışır, evet bunda yok. Uzun uzadıya konuşamazdık derken evet burada da bulunmamakta, fiilimsi yok. Kavgayı duyunca insanlar sokağa döküldü. Evet, ınca burada bir zarf fiil ekidir. Bu sebeple sıfat fiil A seçeneğinde. Bazı fiilimsi ekleri zaman ekleriyle biçim olarak benzerlik gösterir. Mez, ar, acak, mış. Buna göre aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi fiilimsi eki olarak kullanılmıştır şeklinde sorumuz. A. Yaz gelmeden hazırlıklar yapılmış. Evet. Şöyle bir şey diyelim. Kip eki olan yani çekim eki olan mez, ar, acak ve mış. Evet, genellikle yüklemde bulunur. Bunu da dipnot olarak verelim. Evet, mış derken burada evet, mış duyulan geçmiş zaman kip ekidir. Evet, B. Tarif edilemez duygular içindeyim. Şimdi baktığımızda burada nasıl duygu? Tarif edilemez duygu olduğunu görüyorum. Buradaki mez, evet ismi nitelediği için bir sıfat fiil ekidir. Bu sebeple fiilimsi olarak B seçeneğinde kullanılmıştır. C. Yarın Almanya'dan misafirler gelecekmiş. Evet, buradaki ecek bir gelecek zaman kip eki, miş de yine ek fiil rivayetidir. Bu sebeple ikisi de şöyle diyelim çekim eki olarak kullanılmıştır. Fiilimsi değildir. Değillerdir. D. O beni dinlemez. Sen de bilirsin. Evet, o beni dinlemez derken geniş zaman olumsuzdur. Yani bir kip ekidir. Diğer adıyla tabii ki nedir? Bir çekim ekidir. Bu sebeple D de değildir.
Bu metinde numaralanmış sözcüklerden hangisi sıfat fiil değildir şeklinde sorumuz. Dün inanılmaz derecede yorulduk. Nasıl derece? İnanılmaz derece. Buradaki maz bir sıfat fiil ekidir. Bu sebeple evet, sıfat fiil vardır. Yapacağımızı konuştuk. Evet, yapacağımız işleri dememiş, yapacağımızı demiş. Adlaşmış sıfattır. Ama yine sıfat fiil bulunmakta. Evet, fikirlerini aldık derken buradaki almak eyleminin ne zaman yapıldığını bildiriyor. Bu sebeple the bilinen geçmiş zaman, bilinen geçmiş zaman kip ekidir. Evet, K ise bir birinci çoğul şahıs ekidir. İkisi de bir nedir? En nihayetinde ikisi de bir çekim ekidir. Fiilimsi değildir. Bu sebeple doğru seçeneğimiz C'dir. Evet, sonuçlanmamış bir iş yapmadık. Nasıl bir iş? Sonuçlanmamış bir iş. Buradaki mış yine ismi niteletmiştir. Bu sebeple sıfat fiil ekidir. Doğru cevabımız C'dir.